İYİ Parti Bandırma İlçe Teşkilatı'nda uzman Doktor Orhan Can, İYİ Parti'de aday adaylık başvuru dosyasını İlçe Başkanı Engin Can'a teslim etti. İYİ Parti İlçe Başkanı Engin Can, Belediye Başkanlığı için aday adaylığı süreci 22 Aralık 2023 tarihine kadar devam ediyor. Başvuru sırasında kısa bir açıklama yapan Engin Can, "Bugün parti üyemiz Orhan Can'ın başvurusunu kabul ettik. Kendisine ve partimize hayırlı olmasını diliyorum" ifadelerinde bulundu.
Sayın Başkan, basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Seçim sattı mahalline girmiş bulunmaktayız. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde belediye başkan aday adaylığı için parti üyemiz uzman doktor Orhan Can Bey gerekli başvuru evraklarını teslim etmiştir. Fazla uzun uzadıya bir şey konuşmak istemiyorum. Toplanmamızın amacı olan, öznesi olan Orhan Bey'e sözü bırakıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın konuklar, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayrıca burada davetimize riayet ettiğiniz için her birinize tek tek teşekkür ederim. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok kısaca isterseniz bilmeyenler, tanımayan arkadaşlar muhakkak vardır. Kendimi tanıtmak isterim çok kısaca. Özgeçmişimi. 1965 yılında Bandırma Sahil Yenice Köyü doğumluyum. Buralıyım. Atalarımız 100 yıl kadar önce Selanik Kavala'dan gelmiş. Rahmetli Atatürk'ün annesinin memleketinden. 1924 yılında gelmişler. O yıldan bu yana atalarımız burada, artık buralıyız. İlk ve orta öğrenimimi Bandırma'da tamamladım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimi aldım. Orayı bitirdikten sonra kısa bir süre mecbur hizmet yaptım Sivas'ın Kangal ilçesinde. Daha sonra Bandırma Devlet Hastanesi'nde, eski hastanede acilde pratisyen hekim olarak çalıştım. Ondan sonra yurt dışına gittim. Avusturya Viyana Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 7 sene boyunca radyodiagnostik ana bilim dalında ihtisas yaptım. Radyodiagnostik, bilgisayarlı tomografi, röntgen, MR, ultrasonografi, yani her türlü hastalığın görüntüleme metotlarını içeren ve bunları değerlendiren bir daldır. Daha sonra yurt dışından döndüm ülkeme. Özel bir grubun hastanesinde, Karabük Vatan Hastanesi'nde 16 yıl boyunca hem hastane direktörü hem de radyoloji uzmanı olarak görev yaptım. O yıllarda 2009 ile 2014 yılları arasında 2009 yerel seçimlerinde Karabük İli Belediye Meclis Üyeliği yaptım 5 yıl. Daha sonra 2016 yılında Bandırma'ya, memleketime döndüm. 2016 yılından beri de burada Royal Hastanesi'nde mesleğimi ifa etmekteyim.
Bildiğiniz gibi memleketimiz zor günlerden geçiyor. Özellikle ekonomimiz gerçekten zor. Bu toprağın çocuğu olarak, bu toprağın evladı olarak hakikaten samimi olarak söylüyorum, hizmet etmek istiyoruz. Bunu bütün kalbimle istemekteyim. Bütün samimiyetimle söylemek isterim ki arkadaşlar, yani örnek vermeyi hiç sevmiyorum, istemiyorum ama inanın yani bazen de mecbur kalıyorum. Avusturya'da okuduğum yıllarda, ihtisas yaptığım yıllarda gördüm ki yani çok adil insanlar, çok adaletli devletler, çok küçük bir devlet ama bir gün bir resmi kurumunun dışına, kapısının önüne çıktığımda bana yapılan bir yardımla ilgili sosyal, ben orada bir eğitim alan doktorum. Benim haberim olmadığı halde evime telefon geliyor. Diyorlar ki, Sayın Doktor Kan, Can demeyi beceremiyorlar, C harfini Almanlar, özür dilerim. Kan. Lütfen geliniz. Gidiyorum ben. Siz nasıl geçiniyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Bu para size yetmez diyorlar ve bana para ödüyorlar. Hiç haberim yok benim kanunlardan, kurallardan. Kendileri çağırıyor. Yani ben o kurumun kapısına dışarı çıktığım zaman gözüm yaşardı. Bu devlet küçük ama asla yıkılmaz dedim. Çünkü adalet var. Velhasıl biz de Hazreti Ömer'in adalet anlayışıyla yola çıktık. Grup ve ekip arkadaşlarımızla birlikte. Bütün samimiyetimle söyleyebilirim ki, isteyen arzu eden sayın gazeteci arkadaşlar da araştırabilirler. Ailemi, efradımı, eşrafımı, tüm çevremi. Bugüne kadar bile bile ne babam, annem, ne dedelerimiz boğazımızdan bir kuruş haram lokma geçirmemiştir. Ve asla da Allah bize bunu nasip etmesin. Bütün inancım şu ki, Bandırma'ya kesinlikle hizmet etmek istiyorum. Ve inanın bana, bütün samimiyetimle söyleyebilirim ki Bandırma'nın çevresini değiştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Özellikle de ekonomik durum şu günlerde sıkıntılı olduğu için ilk önceki projelerimiz, aklımızdaki projelerimiz öncelikle sosyal projeler. Özellikle öncelikle dar gelirli, fakir, garip, kuraba deriz ya, bunlara el atmak gerekiyor. Kimsenin umurunda değil. Herkes, özür dilerim, hikaye anlatıyor. Ama kimse iş yapmıyor. Şahsen çalışkan biri olarak tanınırım. İsteyen isteyen inanmayan bu gece hiç uyumadım.
Hiç uyumadım çünkü hastanemdeki MR ve tomografileri yetiştirmek zorundaydım. Burada toplantım vardı. Hiç uyumadım ve şu anda geç kalmamın sebebi son hastaya bakabilmek içindi kapıda. Ultrason. Vallahi uyumadım bu gece. Yani çalışkan bir insan olarak tanınırım ve bütün samimiyetimle söylüyorum. Bana eğer Bandırma halkı inanır ve güvenirse hep birlikte bir tek kuruşunu yemeden yedirtmeden şu Bandırma'ya neler yapılabiliyormuş. Bir de az çok Avrupa toprağı yalamış yutmuş, sosyal adalet nedir bilmiş bir insanın iyi derecede Almanca, İngilizce bilen, gerçekten her ortamda İngilizce ve Almanca her konuyu tartışabilecek dilleri olan bir uzman doktorun şu Bandırma'ya neler yapabileceğini bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani insanlar görmesini ister. Türkiye fakirdi, fukaraydı. 70'li yıllar hepimiz biliriz. Ne televizyonumuz, ne elektriğimiz, hiçbir şeyimiz yoktu. Televizyon 80'li yıllarda geldi köylere. 72'de muhtar oldu. 2 yıl sonra 74 yılında istifa etti. Neden biliyor musunuz? Açık söyleyeyim, fakirdi, fukaraydı. Dedi ki ben dedi köyün işi için Ankara'ya gidiyorum dedi. Ankara'ya gidiyorum dedi. Ankara'da oturup mecbur kalıyorum, bir yemek yiyorum. Aç durulmaz ya. Ve yerken de düşünüyorum dedi. Ya bu köy parasıyla geldim ben buraya. Param yok, gücüm yok. Ankara'ya belki ayda iki kere, bazen bir kere, bazen yılda üç kere gitmesi gerekiyor. Acaba haram mı diye korkuyorum. O yemek benim boğazımdan geçmiyor dedi ve istifa etti. Dolar para geliyor ceviz fidanına. Ben şahsen Nepal, Katmandu'dan, Hindistan, Yeni Delhi'den, Portekiz, Porto'ya kadar, İspanya'ya kadar dünyanın dört bir yanına ceviz fidanı gönderdim ve bizim köyden gönderen bir sürü de şirket var. Bütün dünyaya. Özbekistan'dan, Güneydoğu Asya'dan ta Avrupa'nın diğer ucu Portekiz'e kadar. Bütün bunların temellerini 80'li yıllarda herkesin bizimle dalga geçtiği bir zamanda attık. Yaptık ve başardık. Şu anda en az 2-3 bin aile bu işten geçimini sağlıyor. Kısacası çok uzattım, özür dilerim. Artık soru cevap şeklinde olursa çok sevinirim. Ben anlamıştık. O neden çekildi bilmiyorum.
Yani aday adayınız müracaatınızın Necmi Sert'in adaylıktan çekilmesiyle bir alakası yok mu diyorsunuz?
Kesinlikle yok. Akşam tesadüfen öğrendim. Sosyal medyada bakmaya çok fazla fırsatım olmadı. İnanın yok, hiç bilmiyorum. Yani gerçekten.
O diğer sorun
Burası için demiyorum. Yani buraya özel bir bilgim, ilgim hiçbir şey yok. Haşa. Ama lütfen nasıl bir ülkede yaşadığımızı, her akşam televizyonlarda nelerin konuşulduğunu hepimiz görüyoruz.
Onun için yani memleketimizde maalesef siyaset zenginleşme aracı olmuştur. Bu bir gerçektir yani. Bunu inkar eden yalan söyler. Ve siyasette, partilerde bu kadar aday adayı veya bu kadar aday olması her partide en küçüğünden en ufağına sebebi zenginleşme aracı olduğu içindir. Ben şuraya aday adaylığımı başvururken inanın düşündüm. Ailemi nasıl geçindiririm acaba diye. Çünkü ben yemeyeceğim, biliyor musunuz? Bugün belediye başkanı maaş kaç? Haşa. Ben inanın şu anda belediye başkanından çok kat kat fazla kazanıyorum. Uzman doktor olarak. Ve düşündüm, hatta küçük kızım sordu. Kızım, bir oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, sizlere ömür. Dedi ki baba dedi, sen dedi belediye başkanı olunca kaç para maaş alacaksın dedi. Aynen böyle. Bu çocuk ya. Ben de kızım dedim, ne bileyim dedim. Şu anki kazandığından çok alır mısın? Yok kızım nerede dedim öyle yani. Niye oluyorsun o zaman diyor. Ya anlatabiliyor muyum demek istediğimi?